Merhabalar. Bugünkü rehber videomuzda sizlere Instagram hesabınızı gizli nasıl yaparsınız ee, ya da herkese açık nasıl yapabilirsiniz, bunu görüntüleyeceğiz. Öncelikli olarak Instagram'a giriş yapıyoruz. Instagram'a giriş yaptıktan sonra sağ kısımdan hesabımız kısmına giriş yapmamız gerekiyor. Ee, akabinde burada görmüş olduğunuz gibi üç tane çubuk e, bulunuyor sağ üst kısımda. üç çubuğa tıklıyoruz. üç çubuğa tıkladıktan sonra önümüze direkt olarak e, hesaplar merkezini tanıtan bir yazı gibi bir şey çıktı. Buna tamam diyoruz. Birazcık aşağıya kaydırdığımızda görmüş olduğunuz gibi hesap gizliliği seçeneği mevcut. Hesap gizliliği seçeneğine tıklıyoruz. Hesap gizliliği seçeneği nedir? Ee, arkadaşlar gizli hesap kullanıyorsanız eğer gizli hesabın olayı şudur. Birisi sizin profilinize, fotoğraflarınıza sizi takip etmeden görüntüleyemez ya da bakamaz. Fakat hesabınız herkese açıksa sizin bütün e, bilgilerinizi, takip ettiğiniz kişileri, profil fotoğraflarınızı, e, paylaşmış olduğunuz hikayeleri, bunların hepsini görüntüleyebilir. Bu arada e, eğer ki birisinden bahsetmek ya da birisinin hikayesini paylaşmak istiyorsanız, karşı taraf sizi e, takip etmiyorsa ve hesabınız gizli ise doğal olarak karşı taraf sizin hikayelerinizi, e, paylaşmış olduğunuz şeyleri görüntüleyemeyecektir. Hesap e, gizleme açma işlemi bu şekilde. Aklınıza takılan e, herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.